Hocam bizim arkadaşta bir egzama var. Ne ilaç kullanırsa kullansın bir türlü geçmiyor. Var mı bunun bir tedavisi?
Egzama dediğimiz hastalık kontak dermatit diğer ismi. Alerjik kökenleri olan bir rahatsızlık. Geçmez maalesef. Fakat egzamayı çözebilmek için, egzamadan biraz olsun kurtulabilmek için vücudunuzu yağlı tutmanız lazım. Suyu egzama hiç sevmez. Özellikle de nemli kalan yüzeylerde, mesela çorapların içerisinde ya da eldivenin içerisinde, el ayasında ya da el parmakları, ayak parmakları arasında sıkça gözlediğimiz bir cilt hastalığıdır. Egzamanız varsa özellikle kuru tutmanızı, yağlı kremler kullanmanızı, sudan uzak durmanızı öneririm. Bazı egzama türlerine metal gibi bazı alerjenlerin yoğun olarak teması egzamayı azdırabiliyor. Bu konuya da dikkat etmenizi öneririm. Onun dışında antihistaminik dediğimiz kaşıntı giderici, alerji giderici, lokal veya sistemik dediğimiz yani oral ya da parenteral dediğimiz iğne formları tedavileri mevcut. Bunlar da yine semptomatik iyileşmeyi sağlayabilir.